Hande Erçel ve Hakan Sabancı ünlü tasarımcı Yasemin Taciroğlu ve ünlü iş adamı Ahmet Uras'ın düğününde görüntülendi. Düğünde gelin ve damatla beraber fotoğraf çektirdiler. İşte o görüntüyü sizlerle paylaşım ettik. Paylaşımlarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Her zaman yeni görüntülerle karşınızda olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.